Eti direkt fırına mı attınız sosladıktan sonra? Bu et direkt fırına mı girdi yoksa tencerede haşlandı mı?
Bu çok iyi ya, bunu hatırlıyorum.
Direkt fırına girdi.
Direkt fırına girdi. Bu et kaç saatte fırında kaldı?
2,5 saat.
2,5 saat bunu attınız fırında.
Evet.
Tamam, nereye bağlayacaklar ya?
Ne yaptınız? Seda Hanım'la kahve mi içtiniz?
Dinle dinle, çok iyi.
Ne yapacaktım? Ben de fırına beraber mi girecektim?
<chuckles> Ne yapacaktım ben de fırına <unintelligible> çok haklı. O kadar haklı ki.
Kesinlikle haklı bu arada.
Abim
Kesinlikle haklı.
İçin özel getirttirdiğim kahvemi yapıyorum.
Aa, gerçekten mi?
Evet, bakkaldan geldi.
<chuckles> Özel gelmiş.
<laughs> Nasıl bozuldu kanka? Nasıl bozuldu? <laughs> Bu şu an şey diyor, kameralar kapalı olsa ben sana gösterirdim falan diyor. Şu an öldürme planları kuruyor içinde.
Büyük ihtimal.
Çok uzaktan gelmiş. Şaka mı yaptın?
<chuckles>
Şaka mı ya? <laughs>
Yok gerçek.
Nasıl bozuldu ya?
İnşallah saçlarım bir an önce uzarlar.
Kanka ben buna dayanamam.
A!
Buna Bahar Candan'ı geçip peki karşıma direkt bunun çıkması.
Dilli dayı.
Dayı sokakta seni görüp adres soran insanlar ağırlığından dolayı tipin çünkü öyle gösteriyor. Dayıcım merhaba, bir adres sorabilir miyiz diye izin istiyorlardır muhtemelen.
Var yeri
Ama senin şu yaptığın hareketlere bak. Bak hele bak.
İnsanların iç dünyası çok karışık ya.
Çok karışık kanka ya. Dış görünüşe aldanmayacaksın ha vallahi bak.
Evet. Kesinlikle.
I have a pen. I have a
Kime göndermiş acaba bu videoyu?
apple.
Paylaşmış herhalde.
Apple pen. I have a pen. I have pineapple.
Seyfullah Aşk. Beni lütfen takip edin. Sizlere yeni numaralarım var.
Aa, kendi paylaşmış.
Sürpriz yapacağım, sürpriz. Beni lütfen
Çorbası.
Arkadaşlar eriyen arkadaşlar dayımızı takip edebilirler. Ben şahsen yayından sonra takip etmeyi düşünüyorum.
Ya bu ne biliyor musun?
Günde evdeki yaptığımız domates çorbası.
Büyük ihtimal abi.
Bunu evde sürekli frenk soğanla ya da şinitkanla birlikte yemiyorsunuz.
Yani para var dedikleri için
Bir de
Şırkanlı mı
çekiyor böyle
şöyle
yiyorsunuz siz?
videoları ya.
Oo, oh my god. Bu nasıl domates çorbası böyle? Ay.
Ne diyorsunuz ya?
Nasıl oluyor domates çorbası? Çok değişik bir
Sana öyle bir video attığımı göz önüne getir Ali abi, yapma ya. Senin köpek yapsın Ali abi. Senin o tatlış bir köpeğin var ya. O yapsın bu hareketleri.
Ayrıca da zaten moralim çok bozuk.
Bu sefer Bahar Candan'ı geçmeyeceğim. Geçtiğimde daha kötü video çıkıyor. Nazar değiyor.
Yani benim bütün arkadaşlarımın babalarının enerji santralleri var.
Ya işte.
Ve benim babamın yok.
Aa.
Yani
Allah Allah.
Hmm.
bunu enerji nasıl elde edildiğini öğrenebilmem için böyle bir yere gitmem gerekiyor.
Bir de güneş enerjisi var.
Evet, biz buradayken güneşi görmüyoruz. Güneşten alacağımız vitamini ve enerjiyi de alamıyoruz galiba.
Sen hiç alamıyorsun kanka. Seninki net belli zaten ya.
İstersen güneş enerjisi alabileceğin bir yerlere gidiyor ol. En makul o gibi görünüyor.
Bence de, çünkü giysilerim çok doğru olacaktır.
Anladım abi.
Ne?
Duygu.
Var. Bunun için
Benim sorunum ne? Herkesin manitası var. Benimse bebek gibi bir suratım.
Bence sorunun çok belli.
Evet abi. Sorun direkt sensin ablacığım.
Fazlasıyla belli. Direkt sensin ya sorun.
Sorun sensin yani. Düz. Düz bir cevap. Sensin.
Trafikte arabası olmayıp yürüyen
Fakirlere. Fakir denir.
<laughs> Bu çok çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bu çok iyi video bu arada ya.
Trafikte arabası olmayıp yürüyenlere biz ne isim veriyorduk?
Fakir.
Puppy. Hello, puppy. Puppy.
Arkadaşlar, Blackpink grubundakiler çok zayıf ve benim göbeğim çok şişko. <laughs> Onlar çok zayıf ya.
Allah'ım pardon.
Midemiz mi yok bizim, onların mı var bilmiyorum ben.
Öp beni,
Dur.
yut beni, yala beni, şap beni, şup beni, manyak manyak işler.
Fazla.
Yazık değil mi bu gençlere?
<coughs>
Neyse.
Yeri geldiğinde milliyetçilik kas, Müslümanız, Türküz. Bu çocuk Amerikalı olsa beğenir misiniz? Ama git
Evet.
pornografik videoların taklidini yap. Ulan siz var ya hepiniz aynı kafadasınız hepiniz.
İşte.
Tanıyorum hepinizi.
Vallahi aynen öyle.
Kardeşim! Woohoo! Kanka ben buna patlarım bu arada.
Aga be.
Ben buna patlarım.
İsterdim. Ben isterdim. Yemin ediyorum böyle böyle dans etmek isterdim.
Üçü beklemez. Camlar beklemez. Akşama ne yapacağım? Kraliçe. Bu nasıl bir özgüven?
Kraliçe kraliçe.
Bu nasıl bir özgüven ya?
Kimse de soytarı değil. Herkes herkes kendini başa yakıştırıyor.
Harbiden bu nasıl bir... Kuzeyin hoş geldin kardeşim. Toprağım. Gerçekten bak inanılmaz bir özgüven var bu arada bu insanlarda kanka. Bak çok ciddi bir özgüven bu. Kraliçe. Ben babamın evinde prensesler gibiyim. Ben kralım ama kraliçemi arıyorum.
İmparatoriçe.
Ne bileyim. Semt bizim birader ev kira.
<laughs> Kanka kadın öyle dans ediyordu yani. Hani her an ütüye başlayacakmış gibi.
Yarına planı yok muymuş gibi yürür yanıma, düşecek yanıma hiç acıma. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o
Abla sarhoş musun? Sudan olması lazım.
Evet.
yolları yana yana.
Evet. Nestle.
Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Düşmüşüm ben yine yana yana.
Yatağın kırılmasını isterdim o anda. Daha komik olurdu.
Aa, çok çok iyi olurdu bu arada net.
Çok efsane olurdu. Begüm Han İsmailoğlu.
Ama
Begüm Han.
keşke Nestle yazısını sökseydin abla ya.
Osmanlı torunu. <laughs> Begüm Han. Merhaba, bu mahalle hep bizim. Biz hep Han. Sosyal mesafeli bir video. Bunu beğendim. Maskesini takmış. Başka ülkelerde nasıl maske takıyorlar?
Tabii.
Ağzına.
Normal.
Ama kanka bizim ülkemizde kola falan takınca da çalışıyor. Yani illa ağzına takman gerekmiyor.
Tabii.
Çene altı ve kola takınca da yani aynı performansı gösteriyor o maskenin koruma özelliği. Dışarıda gördüğüm kadarıyla öyle.
Ben şeyi unutamıyorum ya. Ben şeyi unutamıyorum ya, adamın biri başına takıp röportaj için çevirdiklerinde niye başınıza taktınız diye soruyorlar ve diyor ki başımızın üstünde yeri var diyor, sonra gülmeye çalışıyor şakaya.
Hı.
Aynen böyle.
Şu an suratımı görmeni isterdim.
Tahmin edebiliyorum, görmeme gerek yok. Aynen öyle.
Evet.
Kızlar, benim gibi böyle bir yakışıklı manitanız olsa ne yapardınız?
Oy, eridim.
Çok merak ediyorum ha.
Bu nasıl bir özgüven ya?
Çok özgüven ya. Yakışıklı adam ama.
Yok abi. Ya yakışıklı da yani insan biraz tevazu eder ya.
Immer noch schnell unterwegs, auch wenn die Welt untergeht. Corona, Morana, Orana, Burana, keine safe. Es geht
Rayman Yançar. Ben biraz benzettim.
um Leben und Tod. Ich seh nur Elend und Not. Ficke den Hype, alles zu Schein, Wallah, wir kämpfen um Brot. Egal ob
İlk iPhone aldığımda kanka iPhone 4 veya 5 olması gerekiyor.
Ağır çekim mi denedim?
Videonun ağır çekim özelliği vardı. <coughs> Samimi söylüyorum, bunu ben de yapmıştım. İlk iPhone 4 aldığımda sene 2012 falan, yani 2011 falan.
Aga
Ağır çekim modunda ben de böyleydim.
ben 3 kullanmıştım ilk ya. Şaka gibi.
Benim babam bir şoför.
Olamaz.
Evet öyle.
<laughs> Beste köse ya bu.
Şoför ve seni bu otobüsten atacak.
Aynen.
Ne? Atacak mı? Attırma o sen beni küçük kız.
Akbil'in var mı?
Yok.
Akbil'in var mı?
Yok da.
Oğlum bunlar niye bana komik gelmiyor ya? Bunlar bu videoları çektikten sonra komik olduğunu düşünüp paylaşıyorlar.
Yani ya. Ne bu, sinirli mi, üzgün mü, ağlıyor mu abi? Ne oldu? Bu çok iyi. Bu çok iyi video bak. Abi ne oldu? Ördek.
Birader bakın bakalım hele gevşekler.
Hayırdır?
Gelin hele bakalım.
Sen hayırdır?
Güzel video, güzel. Güzel.
Bu iyi.
Komik, düşünülmüş.
Düşünülmüş bari.
Arkadaş ortamında çekilebilecek bir video.
Diyetisyen bana günde
Diyetisyen bir soda içmemi söyledi.
Aa,
Bence içme.
bir soda içmemi söyledi.
yakınlarda bir TLC yayınımız yok mu peki?
Var
Bu ne
Ben de
var.
ya?
büyük soda aldım.
Var var bu arada.
Ben de büyük soda aldım.
Baya
<laughs> Aklıma şey geldi ya, bizim Türkler böyle otellerde şey yapıyorlar ya kanka. Açık büfede.
açık büfe savaşı.
Aynen. En alt katına böyle işte sarma, üstüne et, üstüne sos, üstüne çorba, en üstüne tatlı falan böyle. Tek tabak hakkının olduğu yerlerde. Ben de tek tabak kullanıyorum ya falan diyor bir de böyle. Al. Ben de çözemedim bu arada mimiğini. Böyle nasıl gördüğünü de merak ediyorum şöyle. Gözünü bu kadar kısarak.